Deney yapıyor musun? Ben deney. Renk istiyor musun? Hocam renk.
Tekrar bizim kabure Beyza aramıza geldi.
Okulumuzda destekleme ve yetiştirme kursları açtık bütün derslerden. Görsel ve sanatlar dersinden de yetiştirme kursunu açtık ama öğrencilerimiz çok büyük rağbet gösterdiler. Kendilerini geliştirmek için çok büyük bir çaba sarf ediyorlar. Biz de bunlara destek oluyoruz. Hem de okulumuzu güzelleştiriyorlar. Onun için çok mutluyuz. Emeği geçen başta öğretmenimiz olmak üzere tüm öğrencilere teşekkür ediyorum.
Ben Havva Ertekin, 4 Eylül Ahmet Sabahat Özmen Ortaokulu Görsel Sanatlar Öğretmeniyim. Okulumuzda yetiştirme kursları kapsamında okul çıkışlarında yaptığımız duvar boyama etkinliğinde öğrencilerimiz tarafından büyük bir katılım var. Matematik, fen gibi akademik derslere katılmak istemeyen öğrencilerimiz çıkışlarda etkinliğimize katılarak okulumuzu renklendiriyoruz. Büyük bir katılım var, çok yoğun bir ilgi var. Ben de çok memnunum, onlar da durumdan çok memnunlar.